Diyarbakır tevaki diya tekim koçero.
Oğlum henek ji xuşkê wî, henek ji xuşkê wî. Qîzê xecê, qîzê xecê.
Bira bavê Özdemir di diya te ne. Jina te ne ha. Bavê min jî di xuşka wî ne. Di qîza wî ne.
Çıra?
Özdemir'in annesi benim annem.
Ya dur. Dur Yusuf.
Kim ki Özdemir'e söver, ez de diya wînim.
Oğlum Yusuf dur.
Ez de xuşka wînim.
Yusuf bir noktada anlaşak. Yusuf.
Ez de sılala wînim.
Tövbe namın bir derbas ki. Yusuf bir noktada anlaşak.
<coughs> Tamam. Anası senin, bacısı benim.
Şimdi yok, sen şimdi dedin benim babam onun bacısını.
Tamam.
Orada duracaksın.
Özdemir.
Niye anasını benim babam da bacısını senin baban?
Özdemir.
Yaşlıyı niye benim babama veriyorsun?
Özdemir yok.
<laughs> Ya bak.
Özdemir.
Ani.
Ne ala kurban ayıp ayıp eder tamam boş ver.
Kim ki ben yo yo.
Ani vi derketi yayın bir emre haber adı ki.
Allah bulsun.
Kim ki Özdemir'e söver, anasını bacısını koyar orta. Koymasaydılar ben sövmeyecek.
Ben de susardım. Vallahi ben de susardım.
Ben Özdemir'i sustururdum.
Ben tövbe etmiştim.
Ama ilk onlar etmişse ben burada bu platformda 3 yıldır buradayım.
Ben küfüre tövbe etmiştim baba.
Ez 3 yıl <laughs> ez de 3 yıl kadar ez.